Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kulüp takımlarından haberlere geçelim. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçeli futbolcular Galatasaray maçında farklı bir heyecan yaşamaya çalışacak. Mevcut kadroda bulunan oyuncular daha önce ezeli rakibine sarı lacivertli forma ile gol atamadı.
Fenerbahçe son yılların en farklı Galatasaray maçlarından birine çıkacak. Spor Toto Süper Lig'de oynadığı son 4 karşılaşmadan 1 puan çıkarabilen Vitor Pereira'nın öğrencileri derbi galibiyetiyle moral bulmayı hedefliyor. Fenerbahçe'nin mevcut kadrosundaki futbolcular sarı lacivertli formayla Galatasaray'a gol atamadı. Fenerbahçe'de eski takımlarında oynarken Galatasaray'a gol atan 4 isim var. Serdar Aziz Bursaspor, Filip Novak ve Sosa Trabzonspor, İrfan Can Kahveci de Medipol Başakşehir formalarıyla sarı kırmızılı ekibin ağlarını sarsmıştı. 23 Nisan 2017'den bu yana ezeli rakibi karşısında kazanamayan Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç da ilk Galatasaray derbisi galibiyetini yaşamak istiyor. O tarihten bu yana oynanan 8 maçın 6'sı berabere biterken ikisi Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlandı.
Hem Fenerbahçe'de hem de Galatasaray'da elbette karşılaşma öncesi antrenmanlar devam ediyor. Öncelikle Fenerbahçe'de yaşanan duruma bir bakalım. 13. hafta pazar günü sizlerin de bildiği gibi Galatasaray'a konuk olacak Sarı Lacivertler. Bu hazırlıklar kapsamında Marcel Tisserand ve Nazım Sangare dün yapılan antrenmanın ilk bölümünde takımla çalıştı. İki oyuncu sonrasında ise bireysel olarak devam ettiler. Luis Gustavo da bireysel saha çalışmalarıyla günü tamamladı. Altay Bayındır salon çalışmalarına başlarken Valencia günü tedaviyle geçirdi. İrfan Can Kahveci ise günü bireysel program dahilinde yaptığı antrenmanla noktaladı.
Vitor Pereira'dan derbi mesaisi. Evine bile gitmiyor. Fenerbahçe'de Galatasaray derbisi öncesi teknik direktör Vitor Pereira adeta kendisini kampa aldı. Sabah 07.00'de Samandıra'ya ayak basan Portekizli teknik adam günde en az 18 saat çalıştı. Fenerbahçe pazar akşamı ezeli rakibi Galatasaray karşısında sezonun belki de en önemli maçını oynayacak. Günde 18 saat derbi mesaisi. Fenerbahçe pazar akşamı oynanacak Galatasaray derbisine büyük bir ciddiyetle hazırlanırken, özellikle teknik direktör Vitor Pereira'nın performansı kulüpte en çok konuşulan konulardan birisi oldu. Portekizli teknik adam, belki de kaderini belirleyecek Galatasaray derbisine insanüstü bir gayretle hazırlanıyor.
Fenerbahçeli Sosa'dan Vitor Pereira'ya Galatasaray derbisi sözleri, formayı istiyorum. Bu sezon yaşadığı sakatlık nedeniyle 9 resmi maçta forma şansı bulan Jose Sosa, Galatasaray derbisi öncesi teknik direktör Vitor Pereira ile bir görüşme gerçekleştirdi. Fenerbahçe'nin Arjantinli yıldızı, Portekizli hocadan 21 Kasım'daki derbi öncesi forma beklentisi içinde olduğunu şu sözlerle ifade etti: "Derbide sorumluluk almaya hazırım. Kariyerimde bu tarz maçları birçok kez oynadım. Bu karşılaşmaların havası da farklı oluyor. Tecrübemle takımıma en iyi katkıyı sağlayacağıma inanıyorum. Galatasaray'a karşı alacağımız galibiyetin ne kadar değerli olduğunun bilincindeyim. Hiçbir şey bitmiş değil. Bu maçta alacağımız 3 puan hem camiayı kenetleyecek hem de gelecek maçlar öncesi bize büyük moral olacak. Bizim için yeni bir sayfa açılacağına inandığım bu 90 dakikaya hem fiziksel hem de mental olarak hazırım. Forma giymek istiyorum." Kendisinden forma bekleyen Sosa ile yaptığı görüşmeden dolayı mutlu olduğu öğrenilen Pereira'nın 36 yaşındaki futbolcuyu 11'de sahaya sürmesi bekleniyor. Sarı lacivertliler, Jose Sosa'nın bu sezon ilk 11'de çıktığı karşılaşmalarda yenilgi yüzü görmedi. Fenerbahçe kaptanı Mesut Özil Galatasaray derbisi öncesi dümene geçti. Yeni sayfa açacağız. Bu sezon futbolundan çok teknik direktör Vitor Pereira ile arasındaki gerginlikle öne çıkan Mesut Özil, camiaya umut dolu mesajlar gönderdi. Üst üste aldıkları başarısız sonuçları unutturmak istediklerini dile getiren M10, yönetimimiz, teknik heyet, biz futbolcular ve taraftarlarımızın tek bir isteği var. O da Fenerbahçe'nin sezon sonunda şampiyonluk kupasını kaldırması. Biz hiçbir zaman pes etmedik, etmeyi de düşünmüyoruz. Hocamızın bizden istedikleri doğrultusunda sahaya çıkıp elimizden geleni yapacağız. Galatasaray galibiyetiyle kötü günlerin geride kalacağına inanıyorum. Derbi galibiyetiyle yeni bir sayfa açacağız ve hedeflerimize adım adım ulaşacağız açıklamasında bulundu. Vedat Muriqi Fenerbahçe'ye dönüyor mu? Yaz transfer döneminden bu yana Fenerbahçe'nin listesinde yer alan Vedat Muriqi ile ilgili her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. İkinci sezonuna girdiği Lazio'da beklentilerin altında kalan Kosovalı Yıldız, İtalyan ekibinin kadrosuna golcü takviye yapması halinde Sarı Lacivertlilere dönebilecek. Immobile ile birlikte Lazio'da iki golcüden biri olan Muriqi'nin geleceği Ocak ayında belli olacak. İtalyan ekibinin hocası Sarri'nin istediği ismin kadroya katılması halinde Muriqi'nin kiralık olarak takımdan ayrılmasına izin verileceği öğrenildi.
Bu sezon Lazio formasıyla 9 resmi maçta 203 dakika sahada kalan 27 yaşındaki futbolcu yalnızca bir asist yaptı. Mergim Berisha'dan Galatasaray derbisi sözleri. Fenerbahçe'nin internet sitesinde yer alan bilgiye göre Berisha ve misafirleri stat gezisinin ardından Maraton Fenerium mağazasını ziyaret etti. Sarı lacivertli taraftarlarla ziyarette bir araya gelen Berisha, hatıra fotoğrafı çektirdi. Taraftarlar, mağazadan aldıkları ürünü de futbolcularına imzalatma fırsatı buldu. Fenerbahçe TV'ye kısa bir açıklama yapan Berisha, "Kız arkadaşım ve Almanya'dan gelen arkadaşlarım ile birlikte stadımızı gezdik. Hem benim hem de onlar için çok güzel bir gezi oldu," dedi. Spor Toto Süper Lig'de Galatasaray ile 21 Kasım Pazar günü oynayacakları maça da değinen Berisha, "Galatasaray ile oynayacağımız derbi için yoğun şekilde çalışıyoruz. Maçı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çok heyecanlıyım, umarım güzel bir sonuçla döneriz," ifadelerini kullandı. Kanarya'dan FLAŞ Karar. Sezon başında geldi, devre arasında yolcu. Süper Lig'de 2021-22 sezonunun heyecanı devam ediyor. Sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Fenerbahçe, geride kalan 12 haftada 20 puan topladı. İlk haftalarda Vitor Pereira önderliğinde oldukça başarılı bir grafik çizen Kanarya, hem UEFA Avrupa Ligi hem de lig temposunun birleşmesiyle üst üste puan kayıpları yaşadı. Lider Trabzonspor'un 10 puan gerisinde kalan Fener, 13. haftada oynanacak olan Galatasaray derbisini kazanarak yeniden çıkışa geçmeyi planlıyor. Milli ara döneminde yönetim, Portekizli teknik adam ve oyuncular yoğun mesai yaparak derbi hazırlıklarına devam ediyor. Öte yandan Kanarya'da bir başka gündem ise transfer. Gözünü devre arasına çeviren Sarı Lacivertliler Ocak ayında forvet, orta saha ve kanat bölgelerine takviye yapmayı planlıyor. Öte yandan Kanarya'da takımdan ayrılacak isimler de gündemde. Portekizli hocanın verim alamadığı bazı isimlerle yollarını ayırmak isteyen Sarı Lacivertliler'de bir de sürpriz oyuncu satış listesine konuldu. Fenerbahçe'nin beklentileri karşılamayan Miguel Crespo'yu devre arasında kiralamak için formül aradığı ifade edildi. Estoril'den 1,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen 25 yaşındaki orta saha, Sarı lacivertli formayı 5 maçta giyerken gol ve asist üretemedi.